Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar size nasıl çok kolay Minecraft'ta bir bina yapacağınızı öğreteceğim. Şimdi öncelikle şöyle düz bir alan arıyorsunuz, böyle en az 20 blok kalınlığında falan. Sonra istediğiniz büyük yükseklikte, benim tavsiyem 20 blok ya da 20 blok ya da 25 blok yüksekliğinde olması. Şimdi gidiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Arkadaşlar en fazla 30 blok yüksekliğinde yapın bence bu şeyi. Bayağı iyi oluyor çünkü. Ben şöyle de yapabilirdim de. Neyse. Sonra 10 blok kalınlığında her taraf. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Aynen. Sonra 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sonra arkadaşlar işte tekrar aynı şeyi yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ay, 10. Şimdi buradan burayı birleştiriyoruz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bütün burayı kırın arkadaşlar. Bütün bunu kırın arkadaşlar, yaptığınız bunu. Ama üsttekini kırmayın arkadaşlar. Ben bunu niye kıramıyorum ya? Ne? Ne? İnternetim bu kadar mı iğrenç olmak zorundadır kardeşim? Garip vallahi. Evet arkadaşlar. Sonra da şöyle bir şey yapacağız. Aşağıdaki bütün hayvanlar ölecek ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sonra bunun her tarafına böyle lav koyacağız arkadaşlar. Bu taktiği muhtemelen çoğunuz biliyordur arkadaşlar ama yine de göstermek için yapıyorum. Sonra arkadaşlar o lavın yere değmesini bekliyoruz.
Oradan kaçın. Uy. Arkadaşlar böyle bir binanın içinde olduğunuzu düşünsenize. Uy. Uy. Ağaçlar yanacak. Ağaçların yanmasına izin veremeyiz. Ama ağaçların yanmasına izin vermedik galiba. Aynen. Tamam. Galiba her tarafı yere değdi arkadaşlar. Tahminlerime göre. Aynen. Sonra arkadaşlar bunların böyle bakın en uçlarına şöyle, sonra şöyle, ardından şöyle ve şöyle su koyuyoruz arkadaşlar. Buradaki bütün su, yani bütün o şey emecek onu. Evet, bütün lavı emdiğinden emin olduğunuzda arkadaşlar bu bloğunuzla tekrar şu suyu koyduğunuz yerlere koyup taşları suyun bitmesini sağlayabilirsiniz. Ve böylece yani şu su bitsin. Şu böyle karşınıza böyle bir bina çıkacak arkadaşlar. Neden burası böyle bilmiyorum ama yine de. İşte arkadaşlar böyle bir bina oldu. İçinizi kendiniz tasarlayabilirsiniz. Otel olarak kullanabilirsiniz. İstediğiniz şey olarak kullanabilirsiniz. Yani güzel oldu bence. Şunu kıralım. Bir de şuraya obsidyen koyacağım. Dur ne? Aa, tamam. Ne oluyor be? Minecraft'ın böyle korkutucu seslerinden nefret ediyorum. Evet arkadaşlar. Sonra hemen şuradan bir sabah yapalım biz.
Sonra şunları kıralım arkadaşlar. Ama arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bir de bazen böyle eksiklikler kalabiliyor. Yani mesela şurada bir blok olması gereken orada olmuyor. İşte oradaki eksiklikleri kapatın. Çünkü böyle daha güzel bir görünüm yapmak isteyebilirsiniz. Yani binanıza. Ama doğru açıda yapın bence. Çünkü daha güzel gözükür. Tamam. Kırın arkadaşlar bütün burayı. Sonra da o dediğim gibi şöyle doldurun oraları. Bir de belki yanlışlıkla kırdığınız toprakları düzeltmek için toprak bloğu alabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle bir binanız olmuş oluyor eğer bunu yaparsanız. Yani güzel gözüküyor bence. Yani güzel değil mi bu? Bence güzel yani. Mesela şu çizgi neden burada hiç bilmiyorum. Kıralım.
Evet arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu da böyle bir video oldu. Umarım bu taktiği beğenmişsinizdir. Videoyu da beğenmişsinizdir. Bu videoyu böyle beğenip ve abone olursanız yani insanın gerçekten böyle içine böyle bir mutluluk kaplıyor. Çünkü yani böyle bazen de benim arkadaşlarım böyle az aboneli olduğum için bana dalga geçiyor. O yüzden eğer kanalı desteklerseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.